Uzun bir aradan sonra tekrar okulumuza dönmüş bulunmaktayız. Okulumuza hoş geldiniz çocuklar. Lütfen maske mesafe kurallarına dikkat ederek içeri giriniz. Oğluşum, bu ekmeği akşama kadar bitir, tamam mı? Bak aç kalma sakın. Tamam anne, bitireyim hepsini. Ben sana teneffüste neler getireceğim neler. Yalnız hanımefendi, sizin içeri girmeniz yasak. Siz ne diyorsunuz güvenlik bey? Benim oğlum aç kalır sonra. Hiçbir şey anlamaz derslerden benim oğluşum. Hanımefendi, maalesef içeri girmeniz yasak. Müdür beyin kesin emri var. Peki peki, yasakmış. Ben bilirim içeri girmenin yollarını. Oğluşumu hayatta aç bırakmam ben. İyi dersler öğretmen hanım. Teşekkür ederim. Günaydın Temtem. Günaydın. Yine her zamanki gibi geç kaldın. O kadar ekmeği ne yapacaksın bakayım? Yiyeceğim. Çocuklar, mesafemize dikkat edelim. Bakın çocuklar, buraları yeni sildim. Dikkatli yürüyün. Ayağınız kayar bak. Sonra karışmam ha. Günaydın haha. O kadar büyük ekmeği ne yapacaksın? <laughs> Hadi sana da kolay gelsin. Okulumu çok özlemişim. Ben en çok arkadaşlarımı özlediğim için geldim. Ama herkes gelmemiş maalesef. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Çocuklar, biliyorsunuz ki yüz yüze eğitime çok ara verdik. Konularımızı hızlıca toparlamamız gerekiyor. Evet, şimdi sayfa 54'ü açın. Oradan alıştırma yapacağız. Bu arada Temtemcim, elindeki ekmeği çantana koyar mısın? Ekmek. Ha, tamam.
Evet çocuklar, sayfa 54'ü açıyoruz demiştim. Sayfa? Sayfa? Sayfa ne demekti ki? Hatırlamıyorum ki. Kendi aranızda konuşmayın. Hadi sayfa 54'ü açın çocuklar. Sayfa neydi söylesinize. Hadi söyleyin. Kitaplarınızı getirmediniz mi çocuklar? İnanamıyorum. Uzun süre okullar kapalı olur. Böyle olur işte. <clears throat> Bakın çocuklar, bu elimde görmüş olduğunuz nesne kitap. Kitaplar bize bilgi vermek içindir. Eğlendirmek içindir. Her kitapta farklı içerikler vardır. Bu elimdeki ise okul kitabı. Peki, bu kitabın içindeki ince kağıtlara ne diyorduk? Ne diyoruz? Her şeyi unutmuşlar. Ne diyordum? Evet, bu kağıtlara sayfa diyoruz çocuklar. Ha, hatırladım öyle bir şeyler. Sayfa ha, tamam. Şimdi çantalarımızdan kitaplarımızı alıp sayfaları çevirelim ve 54. sayfayı bulalım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Çeviriyorum öğretmenim. Bak yavrum. Anladım öğretmenim. 1, 2, 3, 4. Akşama kadar 54'ü açarsın değil mi evladım? Efendim? Yok bir şey evladım, sen devam et. Evet, sayfa çevirmenin ne demek olduğunu öğrendiğinize göre derse başlayabiliriz. Şu maskenin içinde ders dinlemek ne kadar da bunaltıcı. Üf, bayılacağım şimdi. Ben de ay fenalık geçiriyorum. 4 çarpı 6'yı kim söylemek ister? Ben burada havasızlıktan öleceğim. Öğretmen 4 çarpı 6'nın derdinde. Bence bunu Doğa söylesin.
Oh be, yırttık. Biliyor musunuz, tatilde bol bol maske tasarladım. Ben de bol bol Roblox oynadım. Galiba bağımlısı oldum. Hatta şu anda çantamda telefonum var. Çıkarıp bir an önce Roblox oynamak istiyorum. Ben de sabahtan akşama kadar çizgi film izledim. Bir de resim yaptım tabii bol bol. Biliyorsunuz çok severim. Ben de bol bol yemek yiyip uyudum. Ay çok şaşırdık zaten. Hatta hep uyurdum ama annem aç kalmamı istemediği için ikide bir uyandırıp yemek yedirdi. Tabii sonra yine uyudum. Şşt, oğlum. Anne. Oğluşum sana yemek getirdim. Ay inanmıyorum. Daha ilk teneffüsteyiz. Ne yemeği bu? Hem zaten bugün hepi topu 2 ders yapacağız. Çocuk açlıktan ölmez ya. Yum, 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 yum. Oğlum ekmeğini bitirdin değil mi? Hayır anne, öğretmen çantana koy dedi. Ah şu öğretmenler. Çocuk açken nasıl anlayacak acaba dersi? Aç bakayım ağzını oğluşum. İç bakayım suyunu oğluşum. Guluk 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 guluk. Oh oh, yarasın yavruma. Yum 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 yum. Ay çocuk boğulacak. Teyze yeter. Hanımefendi, hanımefendi. Nasıl girdiniz içeri? Size yasak demiştim. Lütfen dışarı çıkın. Tamam canım, işim bitti zaten. Ders bitince görüşürüz oğluşum. Ben sana öğlen ne pişireyim oğluşum? Sarma ister misin? Olur anne. Evet çocuklar, nerede kalmıştık? En son Doğa 4 çarpı 6'nın cevabını söyleyecek. Ay hatırlatmasan olmazdı sanki. Seni tosbilik. Sen de ekmeğini bitirmedin. Çıkışta annene söyleyeceğim seni. Evet Doğacığım, cevabını söyler misin tatlım? Çocuklar, siz de kitaptaki alıştırmaları çözün. Hadi Doğacığım. A, I, O, O, A. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Şşt, İnterneti kapatsana. Arkadaşım burası gerçek sınıf. Online derste değiliz.
Öğretmenim ben çarpmayı unuttum galiba. Kızım daha geçen hafta online derste işledik bu konuyu. E sen de vardın derste. Gerçi kameran ve mikrofonun hep kapalıydı. Ve sürekli internetin donuyordu ama neyse. Öğretmenim, öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Kardelen. Kardelen arkadaşınız dersimize uzaktan bağlanacak çocuklar. Sınıfın en çalışkan öğrencisi o da uzaktan bağlanıyor. Hay Allah'ım. Söyle bakalım Kardelen. Kaçmış 4 çarpı 6? 4 öğretmenim. Aferin sana. Çalışınca nasıl da biliniyormuş değil mi? Ay aferinmiş Kardelen. Ay çalışınca nasıl da biliniyormuşmuş. Evet çocuklar, devam ediyoruz alıştırmayı çözmeye. Ay bugün hiç bitmeyecek sandım. Maskeyle ders ne kadar zor oluyormuş. Eve gidince şimdi bol bol Roblox oynayacağım. Şimdi maskeler tasarlayacağım. Bol bol müzik dinleyeceğim.
Ben de bol bol çizgi film izleyeceğim.
Ben ne yapacağım? Bol bol yemek yiyip uyuyacağım tabii ki. Ay şekerim, çocuklar evde çok sıkıldı valla. Şu okulların açıldığı ne iyi oldu. Çocuklar okulu ne kadar da özlemiş baksanıza. Ay okulmuş. Sonunda bitti.